Tahmin T V'den herkese merhaba, ben Editör Joker. Sizler için pazartesi günü ideal kupon çıkardım. Kafanıza yatarsa değerlendirirsin. İlk defa karşılaşıyorsak kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kanalımızın büyümesinde sizin de katkınız olsun isterim. Hoşunuza giderse kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Beğenmezseniz dislike'a basarsınız. Kuponlarınızı iddaa nokta com'da oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. iddaa nokta com'la herhangi bir anlaşmamız bulunmamaktadır dostlarım. Neden öneriyoruz? Çünkü oranlar yüksek. Oranlar yüksek olunca ne oluyor? Kazançlar da yüksek oluyor. Nesine de Türkiye'nin yüzde sekseninin oynamasını hala anlam verememiş durumdayım. iddaa nokta com varken niye burayı tercih? Avrupa oranlarına çok yakın. Avrupa'da oynayacağımıza buradan oynayabiliriz. Tabii ki de kimseyi iddiaya teşvik etmiyoruz. İddaa oynamıyorsanız bu kanaldan derhal kaybolun. Ama iddaa oynuyorsanız videomuza devam edebiliriz. İlk karşılaşmamız Rize Başakşehir. Başakşehir'i az çok Avrupa karşılaşmalarından analiz bul-, analizlerimiz bulunuyor ama Rize kar-, Rize tarafından baktığımız zaman pek analizimiz yok. Genel itibariyle ligin ilk haftası olmuş olması dolayıyla ben çok fazla gol karşılaşmada beklemiyorum. Biraz daha riske giren arkadaşlar tabii burada iki buçuk alt şeklinde burada yola devam edebilirler. Ama ben riski biraz daha azaltmak adına üç buçuk alt bir yirmi dokuz oran bana iddaa nokta com'da yeterli geldi arkadaşlar. Siz de aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmayı üç buçuk alt deneyebilirsiniz. Diğer kar-, diğer karşılaşmamız Bodrum Gaziantep. Biliyorsunuz Gaziantep düşmekten son anda yırttı. Bodrum'da yine çıktı. Bodrum'un böyle kadrosuna ağam şam takviyeleri bulunmuyor. Antep'te aynı şekilde. Bu karşılaşmada ben yeni çıkan ekibin iki gol atamayacağını düşünüyorum. Yani bu oran neden bu kadar yüksek onu da çok anlamış değilim. Ev sahibi bir buçuk alt bir elli bir gibi muazzam bir oranı var. Bu karşılaşmada da ben üç gol seyretmeyeceğimi düşünüyorum. Daha böyle riskli bir kupon oluşturmak isteyen arkadaşlara nacizane tavsiyem iki buçuk alt olabilir. Şimdi bizim kuponumuza gelirsek Rize Başakşehir üç buçuk alt tutuyor, tutuyoruz dostlar. Bodrum Antep karşılaşmasında yeni ekibimizin iki gol atamayacağını düşünüyoruz. bir buçuk alt bir elli bir gibi süper olağanüstü bir oran olduğunu sizlere söyleyebilirim. Tabii ki de hiçbir şeyi taahhüt etmiyoruz. yüzde yüz kazanacağız diye bir durum yok. Kendi analizlerimize, bilgilerimiz doğrultusunda bu kuponu siz değerli dostlarımıza sunmak istedik. İdealdir, ana kupon değildir. Öncelikle bundan bahsedeyim. Çünkü ligin üçüncü, dördüncü haftası başlayana kadar çok fazla böyle ana kupon, ideal kuponlar çıkaramayız. Bu alternatif bir kupondur.
Pazartesi gününü boş geçmemek isteyen arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Evet, videomuzun bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız bir sonraki içeriklerimizden de faydalanabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde Spor Toto olacak. Yüksek ihtimalle salı günü dört saatlerinde Spor Toto'muz da yayında olacak. Bütün iddaa sever dostlarımızı oraya bekleriz. Çünkü on beş karşılaşmanın detaylı analizlerini siz orada, size orada sunacağız. Tabii ki de karşılaşmaların bize sunabileceği detaylar doğrultusunda diyorum. Daha fazla sizi esir almak istemiyorum. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür eder. Bir sonraki videoya hepinizi beklerim. Hoşça kalın.